Değerli dostum, selam olsun. Umarım herkes iyidir ve her şey güzeldir sizler için. Anlatacağım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Şahsi fikirlerimdir. Onu öncelikle söyleyelim yasal olarak. Şimdi değerli kardeşim benim, hani Kuzey Boru çok yeni bir kağıt. Halka arz olduktan sonra tam bir grafik oluşumu yok. Şu anda tabii temel analiz yapmıyoruz. Teknik analize baktığımız zaman da daha oluşmuş hiçbir şey yok. Yani yorulmamak bu teknik analizde daha hatta böyle 1-2 ay içerisinde bile böyle hani sağlıklı yorumlamak çok doğru değil. Onu söyleyeyim öncelikle. Fakat grafiğe baktığımda bir tık böyle dikkat edilmesi gereken zamanlar hani nacizane yatırım tavsiyesi değildir. Ben bu kağıda yatırım yapmış olsaydım bir tık böyle dikkat etmeye başlayacağım seviyeler geliyor gibi düşünürdüm. Yatırım tavsiyesi dediğim gibi değildir. Hani sırf sorduğun için çok değerli benim için sizlerin yorumları. O yüzden paylaşmak istedim. Normalde yeni oluşan bir grafiğe yorumlamak doğru değil çünkü. Ama bu şekilde bir paylaşım yapmak istedim açıkçası. Fakat şu anda bulunduğu seviye evet bir direnç olmuş kendisine. Hafif böyle dikkat edilmesi gereken dediğim gibi seviyeler olarak düşünebilirim burayı ben. Ardından yani üst tarafta 138 ve 154 düşünülürken bir tık altında böyle tekrardan 109 seviyesi ve 98 seviyeleri seviye olarak değerlendirilebilir. Ama bunlar muhtemelen askıda kalacaktır, tutmayacaktır. Çünkü çok yeni. Görüşmek üzere. Saygılar.